Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Oldu.
Bugünkü videoda sizlerle ve her Brawl Stars'ta kuzenimle ne penaltılar challenge yapacağız, tamam mı? Şimdi kuzenim, hangi takımı seçiyorsun ülke olarak? Seç bir tane ülke.
İspanya.
Tamam. Ben de o zaman e, Türkiye'yi seçiyorum.
Türkiye dışında sanmıştım ben.
Ha, tamam o zaman Türkiye dışındaysa İngiltere'yi seçiyorum.
Final mi yapacağım mı?
Evet, final olsun. Arkadaşlar önceki videolarda sesi açmayı unut, unutmuşum. Sesi açmayı unuttuğum için olmadı. Olmadı. Olmadığı için de açamadım. Yani açmayı daha bilmiyorum.
O yüzden ses yok yani.
Ses yoktu önceki videolarda. Özür dilerim ama şimdiki videolarda artık sesimiz var. Yani artık şimdiki videolarda sesimizi duyabilirsiniz. Şimdi hazırı veriyor musun Veysel?
Verdim.
Tamamdır, ben de veriyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar penaltı çekeceğiz, tamam mı? Yukarıda yukarıda zaten görürsünüz kesinlikle. Karşımdaki Veysel.
İlk önce birbirimize sıkalım ya.
Tamam.
Sık bana.
Sıktım. Sen de bana sık, tamamdır. İlk penaltıyı ben kullanacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım nereye atsak. Buraya atacağım ve gol. Ters köşe golü. Bence güzeldi. Sizce arkadaşlar? Ben beğendim golü. <laughs> At. Vuramadın.
Hı.
Vur. Tamam. At. Uy, tuttum arkadaşlar. Mükemmeldi, tuttum.
Dur ultiyi doldurayım.
Tamam, vur. Tuttum lan. <laughs> Mükemmeldi, tuttum.
Tamamdır.
Atıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadan ses gelecek olabilir. Biraz sesli ortam.
Hmm, atayım mı Veysel?
Ha.
Ve gol. Evet.
Yine ters köşe.
Ve maç bitti arkadaşlar. Şu an durum iki sıfır, tamam mı? Şimdi aşağı devam edeceğiz buradan. Hazır de. Hazır ver.
Hazırım.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar e, tamamen hiç kurgu değil.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aramız aramızda bir koltuk mesafe var.
Gerçekten.
Yanlamasına.
Neredesin? Niye kaçıyorsun?
Ben kullanayım.
Gerçekten birbirimize bakmıyoruz. Zaten baksak birbirimize gol atamazdık. Atıyorum. Attım. Ayıp, aynı köşeye atlayıp yiyorsun. Durum şu an üç sıfır.
Ya çünkü değişik bir mantık kurmaya çalışıyor. Ben de
Ha, doğru, sen kullanacaktın.
aha bana verdi kontrataktan gol. Niye vuruyorsun?
Süper gücümü kullandım ya orada.
Tamam, bu sefer yedim. Durum şu an üç bir.
Son anda gol oldu.
Kesin yenildin ama penaltılarda neyse. Neredesin? Kaçma. Dur be. Niye attın? Vur. Vur vur. Heh. Ben öylesine topu hızlandırmak amaçlı koymuyorum.
Bu arada arkadaşlar
Söyle.
Bu arada arkadaşlar gözükmüyor çim koyduk oralara. O yüzden birbirimizi göremiyoruz.
Attım topu, tuttu. Aha, kurtardım. Yani ben kurtardım diyorum. <laughs> Attım. Ve penaltıları ben kazanıyorum. Şimdi arkadaşlar başka bir map seçeceğim ve bu bu mapleri labirent map'i mi, labirent map'i mi seçsem? Evet, labirent map'ini seçiyorum. Burada mesela botları kapatıyorum. Sadece ikimiz ikimiz mi olsun?
Evet.
Tek hesap, çift hesaplaşma da bu. Dur, takımları kapatsam ne olur? Neyse bir şey olmaz. Bilmiyorum, burada istediğin karakteri seçebilirsin. Burada benim zorum yok sana.
O yüzden sesimi kapatıyorum duyulmasın.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz şu an seçtiğim karakter bu. Tabii ki de şakaydı bu. Bu da şakaydı. Bunu seçmem ben. Tabii ki de bu pro'yu seçeceğim.
Yok, bu değil.
Bu pro mükemmel.
Bu değil tabii.
Ben bununla on beş rütbe kasmışım. Kutlu bomba. Niye söylüyorum lan ben her şeyi?
yirmi Hazırım ben.
Ha tamam, ne ara verdin ya? <laughs> Bilmiyordum. Öyle desene. Dynamike. Dynamike'le ben on beş rütbe kastım Veysel.
Bu arada isimlerimiz de gözüküyor.
Evet. No, sen yük mü aldın? Nereden aldın?
Yanımda yük çıktı.
He, o zaman sen şanslısın.
<laughs>
He, benim zıplama gücüm var ki. He, ben direkt yüklerim olduğu yere gidebiliyorum. He, gittim.
Aha.
Zıplama aksesuarım var benim.
Bekle sen.
He, aksesuarını diyorum ya, yıldız gücü işte.
Dynamike amcama böyle şeyler yaptırmaz.
Benim hiper şarjım var Veysel.
Dynamike amcama böyle şeyler yapmazdım. Sen bana Dynamike amcama böyle kötülük yaptırıyorsun.
O hiper şarj var. Neydi şu kolay gücü var ya. Lan! Dolandırıldım lan.
Arkadaşlar dolandırdı beni arkadaşlar.
Yes! Kazandım.
Tezgah lan bu.
<laughs> Tezgah değil lan, yenildin işte.
<laughs> Ben oynamayacağım.
Şimdi de <laughs>
<laughs>
hmm, dur bir. Tamamdır. Şimdi de Veysel ikimiz de Colt seçeceğiz bu haritada, tamam mı? İkimiz de uzaktan mesafe.
Ya.
Ya Colt ya Rico. Hangisi? Colt mu Rico mu?
Tamam, Rico. İkimiz de Rico seçeceğiz.
O mistik kostümü giydim.
Bu arada arkadaşlar Rico'da iki tane şey var. Bak bu şey var.
O mistik kostümle geliyorum.
Düellocu Rico. Hükümdar Rico'muz var.
O kostümle geliyorum.
Burada sprey. Ben de o kostümle geliyorum. Dur. Az, ha, tamam daha vermemişsin. Ben yıldız güçlerini falan ayarlayacağım.
Ben gözükmüyorum değil mi oyunda? Benim hiçbir şeyim gözükmüyor.
Yok gözükmüyor. Süper spor diyor. Rico'nun mermileri hem normal hem de süper saldırıda ilk kez seçtikten sonra o bayağı iyi. Mekanik kaçış Rico'nun. Tamam. Bu. Hazır. Veriyor musun?
Hazır, ha, hazır vermemişim ben.
Tamam. Bu arada yaptığım dört tane harita var Veysel. Sen de başka bir video.
Bu arada ben full şarkıya odaklanmış olabilirim.
Burayı sen, sen de neydi? Başka bir zaman full dört tane harita yap, tamam mı? Sen de neydi? Başka bir video için dört tane harita yap. O videoda da
Daha da video içerikleri gelecek tabii ki de.
tabii ki de gelecek.
Öldürdü beni.
Gelmezse olmaz zaten.
Yani olmazsan olmaz.
Oğlum vuruyorum. Canın azalmıyor. Çünkü kalkanım var. Canım bayağı azaldı. Burada bu neydi?
Etkisiz yazıyor değil mi?
Evet. Bak kendime can veriyorum. Görüyor musun? Keşke yapmasaydım. Neyse. Süper gücüm doldu. Bu arada Rico'nun gelen yeni hiper şarj kostümü var ikimizde de. Ondaki mega kutudan çıkan mücevher mücevher her kostümü benimki direkt elmas hükümdar elmas hükümdar Rico muydu?
<laughs> Yanlışlıkla oldu. Hocam.
Neydi ismi? Bir şeydi işte.
Elmas Rico.
Hayır.
Hükümdar Rico herhalde.
Hükümdar Rico işte. Elmas hükümdar Rico mu bir şeydi. Sanki benim süper gücüm de olmadı. <laughs> Oh, az kalsın ölüyordum. Mükemmeldi. Hiper şarjım az kalsın doluyordu. Canım bayağı azaldı bu arada. Bu aksesuar çok güzel. Çünkü ateş ettiğin anda sana can veriyor. O hiper şarj doldu. Ta yes. Hiper şarj boşa gitti. Ben de öbürünü seçtim. Öbürü bence daha iyi. Kendine can veriyor. Aa, can vereyim, mükemmel. Bak bende mesela böyle rozetler var ama onda yok arkadaşlar. Ya, hiper şarjı açınca mükemmel bir şey geliyor. Neredesin lan? Hiper şarj bitti. Ya süper gücüm boşa gitti senin yüzünden. Mükemmel. Burada şey benim telefon, benim sesim kapalı, o yüzden benim sesimi duyamazsınız.
Benim telefondaki sesi duyamazlar da beni duyabilirler değil mi?
Seni duyabilirler. Kazandım. Ha, seninkini de duyamazlar çünkü ben çekiyorum videoyu. <laughs> Şimdi bu sefer de Veysel bu sefer de Veysel başka bir şey var.
Ama ortamdaki sesi duyarlar yani.
Şimdi labirent yaptık, penaltı yaptık. Şimdi bu sefer de böyle bir şey var. Haritayı ben size göstereyim. Burada bir tane oyun bug'ım var. Onu yapacağım.
Sesi duymaman için zaten kapattım. Dur lan şunu seçeyim. Lan niye olmuyor? Lan! Niye olmuyor? Evet, tamam oldu. Niye bakmaya giriyorsun? Hadi hazır ver. Ha dur, botları unuttum.
Aslında botlarla
Botlar gelecekti az sonra.
soygun oynuyormuşuz. Ben Rico ile giriyorum.
Soygun. Miko mu var sende?
He.
Miko. Hangi Miko?
Rico Rico.
Ha Rico, ben de Miko sandım ya. <laughs> Hani var ya gizemli, o sandım.
He. Kendi kutumu ateş edeyim. <laughs>
Uy, çok güzel lan, ben bu karakteri çok seviyorum. Seni var ya öldürürüm ben böyle.
Öldürdü beni.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Hayır.
İşte ben bu haritayı bunun için yaptım. Sen buraya nasıl gideceksin şimdi? Gidemezsin. Kaçma lan.
Ana bir de zıplar değil mi?
Evet, ister çıkar ister inerim. Ama sen beni yendin kesin. Benim seni öldürmem lazım. Ya hiper şarj ya da süper güç kasmam lazım.
Lan.
Yes. Tam süper güç kastığıma göre diye direkt atıyorum. <clears throat>
Gir lan kafesine geri.
Girmiyorum lan. Senin ikide bir mermi tükeniyor herhalde. Ben senin kasaya hiç hasar vermiyorum ya. Hiper şarj doldurmayı bekliyorum ben. Hiper şarj doldu, bir de süper güç doldu mu mükemmel diyecektim, yenildim kesin. Kesin yenildim kesin. Kazanırım diye düşünmüştüm. Lan zıpladım yanlışlıkla. Hadi be. Yenildim. Önceki haritalarda kazanıyordum hep. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz sona ermiştir. Çünkü yaptığımız haritalar bitti. Daha doğrusu Veysel harita yapmadığı için sadece ben harita yapmıştım. Veysel harita yapsa Veysel'in yaptığı haritalarla haritalarda da oynardık ama Veysel'in yaptığı harita yok. Yani bir sonraki videoda Veysel'in yaptığı haritaları da kesinlikle görürsünüz. Yani bir sonraki videoda Veysel'in yaptığı haritalar da olacak. Bu videomuz bu videomuz sona ermiştir. Dur be.
İzleyenler için de teşekkür ediyoruz.
Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi kalın, mutlu olun. Daha doğrusu aslında videonun ortasında bile demiştim. Ne zaman dediysem. Hem iyi olun, mutlu olun. Bir dahaki videoda sizinle görüşmemek üzere. <laughs> Şakaydı. Şakaydı, şakaydı. Hemen alınmayın, merak etmeyin. Şakaydı bu. Bir dahaki videoda gör- görüşmek üzere. Görüşmemek diyecektim.
Sağlıkla kalın.
Sağlıklı kalın. Bay bay.